İyi Sinan Bey. Sen nasılsın?
Şükür. Şükür. Seni yok, biz de iyiyiz.
Çok şükür.
İdare ediyoruz yani.
İyi yanlar.
Allah kabul etsin.
Tesisleri hemen dolduralım. Getirin böyle.
75 ver abi. Tamam. Ha. 75 ver abi.
Şöyle bir iki dedikodu edelim. Video varken. Cümleten Allah kabul etsin. Look.
Az az ya.
Eski gelenek ve göreneklerimizin buydu. Tabldot çıkmadan önceki yemek kültürü, dua kültürü, erenler, örenler kültürü buydu arkadaşlar. Tabldot çıktı. Herkesin kendi önüne birer tabldot veriliyor.
Sanki pirinçten şey değil mi?
Şimdi konuş bakayım, şu Alcı'daki eren duaları, yağmur duaları nasıl oluyordu?
Şimdi bizim çocukluğumuzda birinci dua burada Eren'de yapılırsa ikinci dua Kerimler Mezarlığı'nda dolanıyorduk. Çocuklarımızla, ilkokul öğrencilerinle.
Evet.
Üçüncü gün yine bir yerde daha yapıyorduk. Bu duaları yaparken çocuklar anasından ayrılıyor. Oğlak kuzu anasından ayrılıyor. Mallar birbirini görmüyor. Meleşiyorlar. Dua ederken çocuk ağlıyor, kuzu meliyor.
Yağmur duaları bu şekilde olması gerekiyor. Çünkü herkes, her vatan, canlı bu duayı istemesi için ağlaması gerekiyor.
Bu suyun kavuşması için.
Tabii canım, bağırması gerekiyor. Annesini araması gerekiyor. Niye? Süt emecek. Süt emmesi için de yağmur yağması lazım. Ot olması lazım. Dağlarımızda yiyecek içecek olması lazım ki bunların karnı doyması için. Onun için Allah'ın bize yağmur vermesi lazım. Çok güzel dua etmemiz lazım. Herkes küsler barışması lazım. Dargınlar barışması lazım. Sadaka vermemiz lazım yağmur duasından önce. Çünkü yağmur duasından önce sadaka vermemiz gerekiyor. Onun için fakirlere sadaka verirsek bu yağmur duamız daha da güzel olacaktır Sabit Bey.
Eyvallah. Arkanızdaki Eren Dede değil mi?
Evet, Eren. Bu şeyde bu Eren dediğimiz.
Eski bizim bu köylerdeki bulunan Eren dedelerden biri bu.
Burada.
İsmi vesaire bilmiyoruz. Ama Eren.
Tabii biz, Tabii Eren, biz benim çocukluğumdan, ben 64-65 yaşındayım. Benim çocukluğumdan beri biz burada dua yapıyoruz yani.
Ben yaklaşık 30 köyün yağmur duasını araştırdım. Dediklerin harfiyen katılıyorum, onaylıyorum. Çünkü bütün köylerde bu vardı.
Tabii, tabii, tabii. İnşallah Allah'ım yani bu emeğimizi boşa geçirmez. Yağmurumuzu verir inşallah.
Amin.
Bu kıtlıktan kurtuluruz Sabit Bey.
Bizim talebimiz istemek.
İstemek. Allah verir.
Evet.
Ne diyor Allah? Benim bir adım geleni ben 10 adım gelirim diyor.
Eyvallah. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sizi bilmeyen ne diyeyim ben?
Ben Gözlük, Alcı'nın Gözlük lakaplı İbrahim Türk.
Eyvallah. Teşekkürler.